Tayyip Baba babam yani. Hasta oldu bu geçenler üç gün önce televizyonda gördüm. Covid yapmış. Vallahi ona olacağına bana olsun. Benim hasımlarım beni bu hale getirdiler. Yani düşmanlarım. Yani devletimizden her daim Allah yar ve yardımcısı olsun yani. Hele hele Tayyip Baba'dan. Tayyip Baba
Sana ne yapıyor mesela Tayyip Baba?
Tayyip Baba bana hiçbir şey yapmıyor. Bana bana değil yani. Tüm Türkiye geneline yapıyor abla.
Ne yapıyor? Herkes açlıktan ölüyor.
Hayır abla.
Alışveriş yapamıyor kimse.
Hayır abla.
Nasıl hayır ya?
Çıkarsınlar abla kesedekileri.
Patlıcan kırk lira, haberin var mı?
Ablacığım benim cebimde para var mı? Yok.
E, daha ne diyorsun?
Buyur. Buyur.
Cebinde beş kuruş para yok, Tayyip Baba iyi diyorsun.
Bak sakatım bak. Sakatım buyur.
Ama beş kuruş para yok.
Bak.
Neye göre iyi?
Bak abla. Bak.
Tamam, neye göre iyi?
Neye göre mi abla?
Ya neye göre iyi? Sen böyle sürünüyorsun, cebinde beş kuruş paran yok. Neye göre iyi?
Tamam ben tamam sürüm sürünüyorum tamam. Gereken yerlere ben de dilekçe versem ben de alırım abla.
Git ver al bakalım.
Niye alayım abla? Abla.
Senin maaşın var mı?
Benim aile kahyayım ben. Minibüste. Ben günlük kazanan bir insanım. kırk, kırk yedi gündür de çalışmıyorum. Geçen ayın on yedisi, yirmi yedisinde bana araç çarptı. Çarpan aracın sahibi de...
Bugün ne yedin?
Efendim?
Bugün ne yedin mesela?
Vallahi yalan konuşmayayım. Marmara Hastanesi'nde şöyle büyük poğaça var ya, ondan yedim.
Kaç paraydı?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk lira poğaçaya ver.
Evet doğrudur.
Nasıl bir asgari ücretle bir insan geçinecek? Bunu hiç düşünmüyor musun?
Asgari ücret dediğiniz dört buçuk milyar olmuş abla.
Nasıl geçinecek? üç bin lira kira verecek, nasıl geçinecek?
Ne üç bin lirası?
Kiralar iki bin beş yüz üç bin lira yani. En kötü yerler.
Ben iki, iki, iki aydır evimin kirasını vermiyorum ben.
Sen evinin kirasını veremiyorsun.
Veremiyorum.
Hükümet iyi, ekonomi iyi diyorsun ya.
Ekonomi iyi demiyorum.
Ne diyorsun? Tayyip Baba iyi diyorsun.
Tayyip Baba iyi.
E kim yönetiyor bu ülkeyi?
Tayyip Baba yönetiyor.
E tamam, o zaman ekonomiden kim sorumlu?
Baba sorumlu.
E tamam yani beni mi trollüyorsunuz şu an, anlamadım.
Yok ablacığım ben seni ne zorlayacağım güzel abla.
E tamam, bunun sorumlusu Tayyip Erdoğan değil mi?
Ablacığım bilhassa Tayyip Erdoğan sorumlu, ben de sorumluyum. Sen de sorumlu, o da sorumlu. Niye?
Ben ülkeyi yönetmiyorum, ben sorumlu değilim.
Ülkeyi yöneten halktır.
Ülkeyi yöneten halk değildir.
Halktır.
Hayır, halk değildir.
Halktır.
Ülkeyi halksa o zaman hepimiz gidelim Aksaray'da oturalım.
Abla gücün variyetin varsa git otur.
Ya bırakın ya, tamam, teşekkür ediyorum, teşekkürler.